O gün o alevlerin, dumanların arasında yazar Ozan Aydın, Semah grubunun gencecik kızları ve tam otuz beş kişi yaşamını yitirdi. otuz beş kişi ve onları katletmek için otele giren iki eylemci.
Sivas'ta Madımak Otel'de katliamın yaşandığı gün iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç nasıl başlamıştı?
Edirne'den geliyordum, yoldaydım ben. Ve bir şeyden de haberim yoktu anlamında. Sivas davasının da avukatı olacak. Şahide Üzüm Ateş. Üzüm'ün bürosuna gittim. Dinlenmek, bir yol kahvesi falan gibi. Şöyle bir şey söyledim, hatırlıyorum ya. Tuhaf bir gün bu, içimde bir sıkıntı var.
Pir Sultan Abdal Derneği'nin düzenlediği şenliğe katılan çok sayıda aydın ve sanatçı Sivas'ta. Gergin başlayan şenliğe katılan aydınlar başlarına gelecekten habersiz.
Çıktım oradan, sonra Arif abinin oraya geçtim çiçeğe ve içeri girdim, bir de herkes bana bakmaya başladı böyle. Göz ucuyla bakmaya başladıklarında da farklı bir duygu oluşmaya başlıyor. Bir ketumluk var yani. Sonra Halil geldi. Halil Ergün, Madımak'a gidecektik yani. O akşam yola çıkacağız biz de, otobüs biletimiz falan var. Hmm, burada ne arıyorsun? Dedim ki ne yapıyorsun burada? Ne demek ne yapıyorsun yani? Seni bekliyorum sürekli gel. Senin haberi yok dedi. Neyden haberim yok? İşte Sivas yanıyor dedi. Nasıl yani?
Etkinlikler devam ederken Aziz Nesin'e tepki gösteren bir grup iki Temmuz günü Madımak Oteli'nin önünde toplandı. Sloganlar atan grup saatler ilerledikçe daha da kalabalıklaştı. Grubun öncelikli hedefi Aziz Nesin'di ancak olaylar giderek büyüdü.
Bayağı bir olaylar olmuş işte, oteli ateşe vermişler falan. Sonra e, zaten birkaç kişi de bana hep şey dedi. Nesim abi otelde mi kalır, tanıdıklarda mı kalır?
Hayatını kaybedenlerden biri de halk ozanı Aşık Nesimi Çimen'di. dokuz yaşında saz çalmaya başlayan ve sayısız türküye, şiire imza atan Aşık Nesimi, türküleriyle şenliğe katılmak için Sivas'a gelmişti.
Eve geldiğimde de annem işte pirinç ayıklıyor, bir şey yapıyordu ve televizyon açtım hemen. Onun da haberi yok. Ee, ona da nasıl söyleyeceğim, daha ne olduğunu da bilmiyorum çünkü. Sonra ara haberler sık sık geçiyordu böyle orada. Ve işte alınan son bilgilere göre işte Sivas'ta çıkan olaylarda hayata kayb- hayatını kaybedenlerin sayısı şu oldu falan filan.
sıfır bir itibariyle son durum. Toplam ölü sayısı otuz beş. Kimlikleri belirlenen ölü sayısı yirmi bir. Toplam yaralı sayısı altmış. Dördü ağır yaralı ameliyata alındı.
İlk belirlemelere göre adı belirlenenler falan işte isimler gelmeye başladı. Hatırladığım kadarıyla Dördüncü sıradaydı babamın ismi.
Ancak halk müziğinin değerli isimleri Muhlis Akarsu ve Hasret Gültekin'le birlikte Madımak Oteli'nde yanarak öldü.
Dökülmeye başladım. Yani Asım Bezirci, Muhlis Akarsu, işte Hasret Gültekin, Asuman Sivri bilmem ne sayıyorsa sayılan ve ortaya çıkan her isim bir darbe gibiydi ben yani üstü gibi. otuz üç kişi ama ben bunun yirmi bir kişisini canlı kanlı tanıyorum yani. Yani ya gözü gözüme sürmüş, ya sözü sözüme düşmüş, teni tenime değmiş. Beraber terlemişim, ağlamışım, sevinmişim. Yani yirmi bir kişi çok ciğerden tanıyorum.
Abi bu az nesin ya?
Bir donuyorsun öyle, böyle dondum zaten. Sonra hatırladığım kadarıyla buzdolabından bir şey alacaktım da işte kapağı kafama kapatmışım mesela. Şöyle kalmışım dolapta falan. Filmlerde görürüm ya da köyde, Anadolu'da, şurada burada işte acı haber alınca çığlıklar atılır yani falan. Ben öyle bir çığlık atmadım. Annem de atmadı. Yani sadece birbirimize baktığımızı hatırlıyorum uzun uzun.
Ölümü böyle beklediler içeride. Birimize bir şey olursa ne yaparız diyene, kalanlar ölenler için şiirler yazar dedi Metin Altıok.
Bir yandan şunu düşündüm. Biz bu akşam bu evde kalamayız. Çünkü tek başına değiliz, koca bir aile olarak ölmüşüz. Bir katliam ailesi var. O ortaya çıktı o anda kafamda. İşte Sivas'a gidilecek mi, gelecek miyiz? Ya da kim getirecek cenazeyi, biz mi alacağız? Bir sokağa çıkma yasağı kondu.
Saat yirmi üçte valilikçe il merkezinde ikinci bir emre kadar sokağa çıkma yasağı ilan edildi.
Yani yangında, katliamda ölenlerin ailelerini Ankara'ya Etimesgut Havaalanı'na çağırdılar. Ee, cenazeler oraya gelecek, işte ölüleri oradan alacağız diye e, bunu da organize eden sanıyorum o zamanlar Fikri Sağlar. Bir liste konmuştu oraya. Listede de şu işte ölenlerin ve gelecek olan ölülerin, cenazelerin isimleri listesi vardı. Listeye baktım, babamın ismi yok ve dedim yanlış mı biliyorum, siz de bakın diye. Hepimiz baktık, babam yok. Geldi Fikri Sağlar. Ben önüne çıktım. Merhaba, daha önce de tanıyordum. Dedim ya Fikri abi, babamın adı yok. İşte Karmina'nın adı yok, ne yok, birileri yok. Yani o değil, babam yok yani ortada. Ee, sanıyorum bir sorun oldu, bir teknik bir şey. Ya dedim, ya ne Cefri Maşrafa mı yani teknik arıza da onu gösterdi. Orada bile bir tuhaflık yaşadık, bir de öyle bir şey oldu.
E, katliamlar, e, ölümler yılı bin dokuz yüz doksan üç. E, aslında ismi konulmamış bir darbe olarak kabul edilmeli. Demokrasi, hukuk devletinden çıkarılmanın e, ciddi bir e, planı olarak değerlendirmeli.
Sonra Arif abiyle kontak kurdum, Arif Sağ'la. Ne yapıyorsun dedim, sen ne yapıyorsun? Çünkü o da yangından yangın çıkmıştı. Dedi, burada ne işin var, niye Sivas'a gitmiyorsun? Dedim ki ne gitmesi, bana cenazeye getireceğiz. Etimesgut'a geldi, geldim burada da yok. Yarın getireceğini söyledim Fikret'e. Kimsenin bir şey yapacak durumu yok dedi. Sen boş ver, atla git dedi.
Otelde sıkışan aydınlar kendi çabalarıyla Ankara'ya hükümet üyelerine ulaşmaya çalıştılar ancak sonuç alınamadı.
Hepinize geçmiş olsun diyorum. Biraz daha bilgi alacağız. Ondan sonra tabii daha başka açıklamalar yapma imkanı buluruz.
Sivas'a gittiğimizde de biz gittiğimiz zaman gördük ki hala bir şey yapılmamış, cesetler orada duruyor. İşte o zaman abimi çok zapt edemedik, tutamadık pek. Çok bayağı bir kapı pencere bir şeyleri haşat etti sinirinden, bu kadar da olmaz falan. Haklıydı da. Sonra dedik ki biz cenazemizi alacağız. Ee, ne yapalım? Nasıl hazırlanacak bu? Yani bu, bu böyle gitmez yani. Sonra biz onu Cumhuriyet Hastanesi, başka bir hastaneye götürdük. Bir profesörler falan bulduk orada. Onlar dediler ki bunun yola çıkması için bize sekiz dokuz saat vermeniz lazım. Ancak hazırlanır. Nasıl yani? E çünkü öyle kalmışlar, ona temizlenecek mi, ne olacak mı?
Kararda sanıklar yanan kişilerin bizi kurtarın çığlıklarına rağmen bırakın kurtarmayı, güvenlik kuvvetlerinin ve itfaiyenin yanan kişileri kurtarma teşebbüsüne bile engel olmuşlardır denildi.
Asım abinin cenazesiyle babam işte. Tabutunu arka arkaya koyup oradan kaldırdık, götürdük, Karacahmet'e gömdük, teslim ettik gerçeğine.
Aşık Nesimi'nin kendisi gibi müzikle uğraşan oğlu Mazlum Çimen, Madımak Oteli'nin alevler içinde kaldığı günün dehşetini unutamıyor.
Dehşet o anlatılmaz yani. Onun bir tarifi yok ya da işte bir tek fotoğrafı var onun. Ama o fotoğrafı nasıl yorumlarım bilmiyorum, hala yorumlayamıyorum. Çünkü dehşet bir görüntüydü o. Her izlediğimde içeridekini düşünüyorum hemen. Yani dışı içerideki atmosferi göz önüne getiriyorum. Yani ne yapıyorlar? Oturuyor mu panik? Birisi tutuştu mu? Birisinin canı mı acıyor? Hangisi önce, önce kim yandı? Önce ne oldu? Bir sürü şey var kafada. O pencerenin arkasındaki, o duvarın arkasındaki de biliyorum çünkü görüyorum. Ee, bunun bende yarattığı ya da bizde yarattıkları bu ama şunu da düşünüyorum yani o yangın değil, o katliam yani. O katliamın görüntülerinin acayip korunması gerekiyor bence. Şimdi unutturmamanın mücadelesi veriliyorsa ben kendi özel acılarımla baş başa kalamıyorum. Unutturmamak için her şeyi yapabilirim. Yani her acıya katlanabilirim o anlamda. Ama e, sorun O görüntülerin orada durduğu halde hala bizi unutuyor duruma geliyor olmamız. O çok daha acı, o başka bir yangın.
Bilmem siz de aynı şeyi hissettiniz mi? Unutmuşuz. Madımak katliamını unutmuşuz. Oysa asla unutulmaması gereken bir olaydı. Caniler cezalarını sonuna kadar çekmeliler. Ölenler de asla unutulmamalı.
İşte o süreçten sonra ilk atılan sloganlardı. Sivas'ın hesabı sorulacak işte falan. Beş sene sonra bu Sivas'ı unutma unutturmaya dönüştü. Ee, yani icatlar ihtiyaçlardan doğar mantığıyla gittiğinizde de böyle bir gerçekle karşılaşıyorsunuz. O gerçekte şu ki unutulmaya başlıyor. Yavaş yavaş. Geçmiş olsun dedim. O sloganı duyduğumda dedim eyvah. Yani düşünün ki biz hesabını soracağız dediğimiz biz davanın unutturulmaması için mücadele etmeye başlamışız, haberimiz yok. Yani süreç bizi oraya atmış. Enerji buraya dönüşmüş.
Erdal Ayrancı, Asım Bezirci, Saat Metin, Karina Kolle, Nesimi Çimen.
Zaman aşımına uğradı dava. Yıllarca gittik geldik Ankara'lara. Gittik geldik geldik ve dava, dava zaman aşımına uğradı.
İddiaya göre valilik emrine rağmen Sivas Belediye Başkanı Temel Karamollaoğlu ile İtfaiye Müdürü Remzi Şahin itfaiye araçlarını olay yerine göndermediler. İşte bu iddia yüzünden haklarında dava açılan iki yetkilinin yargılanmasına başlandı.
Temel Karamollaoğlu yaşananlara katliam değil, hadise dedi.
Sivas katliamı demekten imtina ediyorum çünkü hakikaten katliam başka bir şey. İnsanları katlettiği zaman katliam olur. Orada bir kişinin gidip birisini doğrudan doğruya katlettiği vaki değil.
Devlet ağır kusurludur, Sivas olayı katliamdır, dönemin tüm yöneticileri olaydan sorumludur. yirmi bir yıl önce Madımak Oteli'nde yaşanan ve otuz beş kişinin ölümüyle sonuçlanan olayı böyle özetledi Cumhurbaşkanlığı Denetleme Kurulu.
Madımak katliamı için pek çok ifade kullanılıyor. Bazısı olaylar diyor, bazısı katliam demeye çekiniyor. Siz nasıl hissediyorsunuz bu tartışmada?
Sivas yangını, bu fırın yangını ulan nasıl Sivas yani ne, ne yani orman yangını falan da gibi birisi. İşte e, Madımak yangınında, Madımak olaylarında. Ya şunun adını koyuyorum, Madımak katliamı diye bir şey var. Otel yandı ve katliam yapıldı orada. Yani insanlar bile bile ateşe verdiler. Bunun adları değiştirildi, isimleri değiştirildi. Yani anması değişti, konuşulması değiştirildi. Bunu e, yanında olduğunuz, yanınızda olduğunuz hissettiğiniz kanallarda bile yaptılar ya. Yani ben bir kanalda şimdi ismini vermeyeyim neyse ama gittiğimde bile yani bize yakın işte Alevi inancını ön planda tutan falan diyebileceğimiz bir kanal dahi, ki hiç zaman gitmiyorum artık. Sivas yangınında diye girdi konuya, dedim ki lanet olsun, sen böyle başlarsan ben ne diyeceğim. Bizim Sivas anmamızı iki Temmuz'u bir gün evvel yapsak mı ya da öbürsü gün mü ya ansak diye teklifle gelen dernekler oldu bana bu ülkede. Dedim baba yani <laughs> sorun değil ya, nasıl isterseniz. Buna, bu soruya verecek cevap yok. Yani şöyle bir şeyi düşünüyorsun. on Kasım'ı on birinde ansak olur mu ya da dokuzunda?
Bakıyorum birçok e, dindar yazar, evet bunun mutlaka sonuna kadar gidilmeli diyor. Çünkü gidilmedi birilerinin üstünde suç kalıyor. Ve böyle de bir suçla yaşanmaz. Yaşanmaması gerekiyor.
Bir yüzleşme kültürü oluşturabilseydi bu ülke, biz şu an çok başka şeyler konuşurduk. Bizde Sivas yoktu, bir şey yoktu. Yani Çorum yoktu, Maraş yoktu, Gazi yoktu, bir Mayıs yoktu. Yani ya bu arada saydım peş peşe bak nasıl. Şimdi tesbih tanesi gibi bir şeye başlıyorsunuz, peş peşe sayabiliyorsunuz. Bu yüzleşmeler olmuş olsaydı, buraya kadar gelmiş olsaydı biz Sivas'ı şu anda anmak diye bir derdimiz yoktu. Çünkü Sivas'ı güle oynayamadımakta hala semahlar dönüyorduk biz şu anda. Yani Alev'in içinde semah dönmüyorduk. Semah dönerek alev yaratırdık orada başka bir şekilde.
Şiirler, şarkılar yazıldı adlarına, belgeseller çekildi. O ateş hala sönmedi.
Burada damla damla iki yavrumun kanı var.
Sen Benden Gittin Gideli sizin ünlü bir eseriniz. Daha sonra babanız için yazdığınız ortaya çıkmıştı. Bunun hikayesi neydi?
Babama ithaf ettim mesela. O da kimse bilmiyordu onun babama ithaf ettiğimi. Sonra bir açık hava konserinde bir gün yıllar sonra Edip abi sahnede şeydi. Aslında Mazlum bunu kimin ne için, neye, kime ithaf ettiğini biliyor musunuz? Yok dedi. Şimdi abi diye. Bir de öyle ağırım ki kendime, sen benden gittin gideli. Terim küs olmuş ki tenime, sen benden gittin gideli. İnsanlar hep şey diyor, tenin küs olmuş tenime diye. Ten tene değil. Terim tenime küs olmuş. Artık terleyemiyorum bile yani. Sen benden gittin gideli.
Terim küs olmuş tenime, sen benden gittin gideli.